Herkese merhaba, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Ünlüler hakkında her zaman duymak istediğin şeyi sana anlatacağım. Bu haberin doğruluk değeri yoktur ve kurgudur. Hadi başlayalım. Son dönemde magazin dünyasında adından sıkça söz ettiren oyuncu Mahassine Merabet, katıldığı bir etkinlikte şok edici bir açıklama yaparak uzun süredir hakkında dolaşan dedikodulara son verdi. Güzel oyuncu, kendisi ve eşi Cenk Torun'un özel hayatına ilişkin çıkan dedikodulara karşı sesini yükseltti. Merabet, izleyicilerine samimi bir açıklama yaptı: "Artık evliyim, lütfen dedikodu yapmayı bırakın." Mahassine Merabet, Cenk Torun'la olan ilişkisini uzun süre gündemden uzak tutmayı başarmıştı. Çiftin birkaç yıl önce çıkmaya başladığı biliniyordu ancak Merabet, özel hayatıyla ilgili detayları paylaşmaktan her zaman kaçınmıştı. Sonunda ilişkinin derinliği ve yakınlığı hakkında ne düşündüğünü ifade etmeye karar verdi. Merabet evliliğini resmen duyurdu ve şunları söyledi. "Evliliğimi kimseye anlatmak zorunda değilim ama bu kadar dedikodudan sonra sessiz kalmak da istemedim. Artık evliyim ve lütfen herkesin buna saygı duymasını istiyorum." Mahassine Merabet, tanıştıkları günden bu yana Cenk Torun'a olan aşkının nasıl daha da güçlendiğini anlattı. Mutluluğunu dile getirerek, "Cenk'le her anı paylaşmak çok güzel. Birlikte zorlukların üstesinden geliyoruz. Evlilik bizim için bir başlangıçtır, bundan sonra hayatımızda sadece daha mutlu ve sorunsuz bir yol olacaktır," dedi. Çift, evliliklerinin ilk yıllarında basınla pek fazla paylaşım yapmaktan kaçındı. Ancak son dönemde Merabet'in sosyal medya paylaşımları ve ikilinin sıklıkla katıldığı davetler çiftin ilişkisini ortaya çıkarmaya başladı. Merabet'in açıklamalarının ardından ünlü oyuncu Cenk Torun da evliliğiyle ilgili şunları söyledi. "Mahassine ile birlikte olmak hayatımın en doğru kararıydı. Bu dönemde her şey çok daha anlamlı hale geldi." Mahassine Merabet, evliliğiyle ilgili çıkan söylentilere yıllardır sessiz kalmıştı. Hakkında barış içinde boşanacak ya da ilişkileri bitti gibi söylentiler dolaşmaya başlayınca oyuncu bu kez sessizliğini bozarak gerçekleri kendi ağzından anlatmak istedi. Merabet, "Çok konuşuluyor ama biz her şeyden önce birbirimize inanıyoruz. Biz bu yolculuğa sadece kendi mutluluğumuz için çıkıyoruz.
İnsanların dedikodularına kapılmadan yolumuza devam ediyoruz. Evliliğimizde bir sorun yok, her şey yolunda. Mahassine Merabet ile Cenk Torun'un ilişkisi her ne kadar basında sürekli yer alsa da birbirlerine olan sevgi ve saygılarını her zaman ön planda tuttular ve özel hayatlarına dair çok az paylaşımda bulundular. Ancak Merabet'in son açıklamaları, çiftin birlikte olduklarından bu yana birbirlerinin yanında olduklarını ve dışarıdan gelebilecek her türlü olumsuzluğa destek olduklarını bir kez daha ortaya koydu. Evliliklerinin her geçen gün güçlendiğini belirten Merabet, şunları ekledi. Cenk ve ben her geçen gün daha çok birbirimize aşık oluyoruz. Evlilik, iki kişi arasında derin bir bağ kurmak, bir